Abi geçim yoksa.
Rahmetli babam öldü. Benim anam elimi tuttu, getirdi buraya. Burada kaldım. 55 senedir buradayım. Aa, anam akşam geldi, elimi tuttu, beni eve götürdü, sabah getirdi. Ben çocuktum. 55 senedir bu meslekte. Ona önce bana bir hoş geldi. Şimdi bana bir hoş geldi. Hekete yaşlandım ya. Eskide çatal, kaşık kadar pakırdı. Pakır kalmadı. Tavadır, cezvedir, böyle böyle. Talamyon çıktı, çelik çıktı, emaye çıktı, dünya modelleşti. Öyle de abi, dünya modelleşti ya. Ne kadar dünya Değiştirdiyse millet de değiştirdi. Millet de değişti. Hep okul okumuş, öğretmen oluyor, mühendis oluyor, savcı oluyor, hakim oluyor, polis oluyor vesaire oluyor. 55 senedir bu mesleğin içinde. Yani ömrüm burada geçti ya. Sağ ettik, sol ettik, boğazımızdan kesti. Sigortamızı yatırdı, onunla emekli olduk. Burası Doğulu Ermeniydi. Araplar, benim üstad Arap'tı. Ben üç tane üstad yetiştirdim. Biri Anzele'nin yanına gittim. Biri Japon pazarının arkasında bir otel vardı. Orada çalıştı. Bir Ramazan Sahri'ydi. Ege bir Zaza'dı. O da öldü, fukara bağlamında. Bir de Nuri Paşa'nın yanında çalıştı. Yani ölümlü dünyadır. Dünya kimseye kalmaz. Dünya kimsenin malı mülkü değil. Allah sana belirli bir ömür vermiş. Saatin geldiyse gideceksin. İki tane kaldı. Başka yok. Bir bana bir de Adem Üstadı. İki tane usta kaldı. Başka yok. Biz de yarın öbür gün öleceğiz. Tabii ölümsüz Allah'tır. Bir tava gelir, bir saat gelir, bir tas gelir, bir cezve gelir. Şükür Allah'a ki emekliliğim var, idaremi onunla yapayım. Yoksa burada idarem olmuyor. Emaye çıktı, çelik çıktı, alamyon çıktı. Kanserin sebebi alamyondur. Çelik ondan iyidir. Eski çelikler olsaydı onlar hakkı bağlı, kırımdı. Şimdiki sazdır.